Of, terası var. Şöyle. Bayağı temiz. Ben bir otelde en büyük takıntım temiz olması, kıl tüyü olmaması.
Bayağı güzel.
Çok böyle saç oluyor ya bazen. Ay çok güzel. Bir bakayım buraya da.
Gayet iyi. Ay televizyon burası.
Ve burası da balkon.
Ha, aşağıda olsaydık da şöyleymiş e, şeyler.
Aa, aşağısı daha güzelmiş bu arada.
Baksana şuradan. Şuraya bak.
Çok güzel manzarası. Evet, çok açtık. Güzel bir yemek yedik. Modumuzu yakaladık birazcık. <laughs> Ben tabii hala çalışıyorum havuz başında.
Evet. Bir giremedi hala.
Neslihan girdi. Su çok soğukmuş havuz.
Burada hep soğuk şeyler.
Ama akşamüstü denize gideceğiz. Bir de buranın sahili de çok güzel. Şöyle otel de çok tatlı. Böyle çok butik şeker. Böyle doğayla iç içe güzel bir otel. Şu an çok memnun kaldık. Bir de yarın tabii böyle, hatta ondan sonraki gün çıkış yaptıktan sonra karar vereceğiz. Ama ilk izlenim olarak her şey çok güzel.
Harika.
Personel de çok ilgili, tatlı.
Ya her şey o kadar sorunsuz ilerliyor ki.
Evet.
Nazar değmesinden korkuyoruz.
Bu tatil gerçekten çok sıkıntısız, sorunsuz, her şey çok güzel gidiyor. Ya biz bugün kahvaltıyı kaçırmışız. on buçuğa kadarmış. Yarın ve ondan sonraki gün de kahvaltılarımız var. Neyse, onlar da bir görelim açık büfe kahvaltılarını. Açık büfe kahvaltı benim çok ince noktam. Her yerin güzel olmuyor çünkü. Buranınkine de bir baktıktan sonra tekrar bir güncelleme yaparım zaten. Neslihan selfie çekiyor. Yemek kısmına geldik. Merve hala gelecek, biz başladık. Şöyle balık ve gavur salatamız var.
Ve balık falan geldi.
Bir de beyaz şarap söyledik. O gelecek. Ortam çok güzel. Hallebi. Ama frambuazlı değil mi? Bir de krokanlı pastamız var. Ay kör oldular. Hırka almaya gittim. Hava biraz serinledi. Doğam çok kötü şu an. Ruj süreceğim ama oturduğumuz yeri böyle uzaktan göstermek istiyorum.
<laughs> Bakalım.
<laughs> Beklemiyordum bunu.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kameram.
Kameram evet.
Oo.
Şu an nasıl? Benim rujum ne kadar kötü ya. Neslihan yüzünden o kadar çok çay içtik ki ve Uno oynuyoruz.
Çay içtik ve kafa yaptı sanırım.
<laughs> Kahveden hiç memnun kalmadı.
Sonra kahve.
Takmış yer lokum yok, <laughs> su yok.
Ama kahvenin bir adabı olur. Bir lokum gelir, bir su gelir.
Şimdi sana bir lokum sipariş edecek.
Gittiğimiz her yerden kahve söylüyoruz ve bomboş geliyor.
Evet, sabah kahvelerimize gelen rujlar. Ama tesadüf oldu ama aşırı hoşumuza gitti görüntüsü. Merve Mutlu.
En sevdiğim şey.
<laughs> Burada menemen. Menemen şunları koyabiliriz bence. Burada başka ne var?
Zaten peynir, ezme peynir iki tane bir tane bir tane aldım. Kişi başı bir tane fazla aldım ne olur ne olmaz diye.
Otelin plajına geldik ve burası bayağı güzel ve çok büyük. Şu an tabii ki bayağı boş. <laughs> Kimse yok. Sezon sonu tatiline gelmek mükemmel. Kimsecikler yok. Hava sıcak, mis gibi. Fotoğraf çekilecek çok güzel bir yeri vardı. Böyle bar kısmı oldukça güzeldi. Ay, şimdi onu oynayacağız ama. Ona zaman. Denize mi giriyorsun? Aa, denize giriyorlar. Çok güzel diyor.
Kestane bir şey var mıdır?
Aa, bu mu soğuk? Ay bu mu sıcak?
Hayır. Şimdi Merve ile iddiaya girdik.
Başladı mı? Ama altını çıkar.
Bir kere tek seferde denize girersen bira ısmarlayacağım dedi. Mekanda, herhangi bir yerde. <laughs> Marketten ısmarlatma, böyle otuz liraya düşmedik. Neyse.
Emin misin?
Maksat iddia.
Emin misin?
Ya.
<laughs> Buz gibi.
Kaybedersem sonunda bir şey yok ki, ben alabilirim.
Buz gibi ama.
Buz gibi mi?
Evet.
Dur, atlamayacağım.
<laughs> Girdi. Bir bira uğruna. Bira uğruna girdi, helal olsun. Pişman mısın?
Kazandım. Kazandım.
Bizden sonra bir şeyler yemek için yine otelin beach kısmındayız.
Ya otel tamamen hakkını veriyor gerçekten.
Ne?
Gerçekten otel hakkını veriyor.
Evet.
Otel gerçekten
Otel bayağı
Ya otele verdiğimiz
çok güzel.
güzel.
günlük parayı Çeşme'de sadece buranın girişine veriyorduk.
Bu arada otele iki gece üç gün için üç bin lira verdik ama üç kişi toplam, yani kişi başı bin liraya geldi bize bu otel.
Evet yani günlük hatta kişi başı beş yüze geldi. Çeşme'de beş yüzü çöp makinesi <laughs> geçerken Çeşme'de beş yüz T L sadece bu beach alanına giriyorsun zaten.
Evet.
Evet.
Biz otelde kalıyoruz da.
Doğru.
Otel havuzu çok güzel. Burası çok çok güzel. Aşırı beğendim.
Konsepti de harika.
Evet, yani gerçekten Çeşme vibe'ı var.
Hı hı.
Ama Assos'ta olmak da ayrı keyifli. <laughs> Çeşme'dense şu an burayı tercih ederim. Merve.
<laughs> Çok komik.
<laughs> Merve saçıyla o kadar <laughs> kombi.
Tüm, tüm gece düşünüp yaptığım kombin.
<laughs> Olsun, güzel bence yine de. Evet, Neslihan sonunda lokum istedi. Lokum yokmuş.
Ben istedim.
Su getiriyorlar. Sen arkadaşımızın bir ricası var dedi. Geri kalanını o söyledi.
Evet.
Yani.
Ha, o geldi sandım.
Neyse. Sipariş verdik biz.
Merhaba. Verdik.
Merhaba. Evet evet geliyor.
Aha, geldi.
Aha, teşekkürler. Neslihan da orada oje sürüyor Merve.
Oje sürüyorum.
Neslihan fotoğraf seçiyor.
Mink işi.
Ve Neslihan bana fal bakacak. Falcı bacımız olarak. Bana sözü var.
Sallayacağım diyelim.
Ondan sonra benim yavaştan uykum geldi. <laughs> Ve
Ya niye uykun geldi? Oyun oynayacağız.
Benim de uykum geldi.
e saat gerçi on bir daha ama ay daha valiz yapacağız.
Vallahi uykum geldi. Daha valiz yapacağız.
Neyse.
Biz yarın Assos'u terk ediyoruz artık.
Evet, Bozcaada'ya geçiyoruz artık. O da başka bir vlogun konusu olacak. Ama hadi bu akşam kapatıyorum.
Vlog... Hayır, yarın kapatırız odadan çıkarken.
Ya yarın kapatacağım, bu akşam kapatıyorum. Bu akşam daha çekmem. Ekstra değişik bir şey olmadı.
Fal yorumundan bence azıcık çekersin. Çok güzel söylüyorsun.
Tamam. Evet, güzel konuşuyor.
Güzel söylüyorsun.
Tamam, hadi minik çekerim.
Fal yorumundan.
Tamam şuraya.
Vallahi.
Vallahi.
Benim saçımı yıkamam lazım. Jöle dolu kafam.
Ee, Elçin, karşında biri var. Bilmiyorum, ben bunu Ayberk'e yorumluyorum. Ee, tek vücut halindesiniz. Bak iki tane de kafa var. Şurada görüyor musun? Bak tek vücutta iki tane kafa çıkmış, gördün mü?
Ha, gördüm.
Birbirlerinize böyle o kadar yakınsınız ki. Yani onun duygularını, düşüncelerini sen çok fazla iyi anlıyorsun. Senin duygu düşüncelerini de o çok iyi anlıyor. Düşününce ben yapacağım.
Evet. Pazartesi iş var. <laughs>
Pazartesi düşününce mod.
Günaydın, kalktık. Bu oteldeki son günümüz, son kahvaltıya inişimiz.
Hmm. Üzgünüz biraz.
Evet, üzgünüm. Ay şu arkası da çok güzel duruyormuş neyse ya.
Hmm.
Efendim?
Ne demek ben siz kapatmam.
Sensiz asla kapatamayız. Daha kahvaltı yapacağız.
Doğru. Nasıl olmuş makyajım?
Güzel. Güzel.
Yastıktan kafamı kaldırıyorum efendim.
Biraz yanmışım.
Gördüm.
Evet diyorum. Doğdu güneş.
<laughs> Şurada havlular, çamaşırlar, havlularımız, zeytin ağaçları. Her yer zeytin ağacı burada. Kahvaltıdan sonra denize geldik. Yine bayağı <laughs> sakin. Aslında şu taraf biraz kalabalıkmış. Merve uyuyor müzik dinleyerek. Neslihan da denizde. El salla. Şimdi ben de denize gideceğim. Sonra çıkacağız. Neslihan bekliyor. Ben denize gidiyorum.
Nerede acaba?
Evet, çıkışımızı yaptık. Valizlerimizi yerleştirdik. Ay ışığın güzelliğine bak neyse ya.
Ay evet, çok güzeliz.
Şimdi Bozcaada'ya gidiyoruz. Merve de ödemesini yaptı. Ve Bozcaada'ya ayrı bir vlog çekeceğim. Burada bu Assos vlogunu kapatıyorum arkadaşlar. Evet, memnun kaldınız mı? Bu arada bir oda parası kadar <laughs> çay öde <laughs> çay içildi.
Evet. Çay içildi.
Ay kıyamam. Seni çok seviyorum.
<laughs> Afiyet.
Ben de seni çok seviyorum.
Allah. O zaman kendinize iyi bakın.
Bozcaada'da da bir semaver.
Evet, Bozcaada'da bir semaver.
Takipte kalın, yorum yap.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sen de ortasından ok.
Sen de...
Aa! <laughs> Yandım.
Ay çok özür, çok özür.
Ne oldu ki?
Sigara külüne değdirdi.
Sigara değdi.
Neyse. <laughs> Sağlık olsun.
Olur böyle ufak şeyler.
Nazar.
Olur böyle vakalar, çekmesi.
Şimdi yakalar. Hadi bay bay.